Temmuz ayında sosyal medya dünyasında neler oldu? Bunlara gelin hep beraber bir bakalım. WhatsApp yapay zeka destekli selfie oluşturucu aracını test ediyor. Meta kendinizi fantastik ve bilim kurgu sahnelerinde hayal edebileceğiniz Imagine Me, yani hayal et özelliğini geliştiriyor. Özellik geldiği zaman bu görselleri elde edebilmek için çektiğiniz selfie ya da selfie'leri bir veya birden fazla fotoğrafı yükleyip başlat butonuna basmanız yeterli olacak. Mosseri paylaştığı Reels'ta içeriklerin paylaşılabilir özellikte olmasına odaklanılması gerektiğini söyledi. İçerik üreticileri bu yönde uyaran Mosseri, kullanıcıların haber kaynağındaki içeriklerden ziyade arkadaşlarından ve çevrelerinden D M yoluyla gelen içeriklere etkileşim vermeye daha meyilli olduklarını belirtti. Bu gözlemlerine dayanarak da Mosseri, içerik üreticileri daha paylaşılabilir içerikler üretmeleri, buna odaklanmaları gerektiği konusunda uyarılarda bulundu. Instagram hikayeler için süper like, yani süper beğeni özelliğini test ediyor. Peki bunu nasıl kullanacağız? Instagram hikayelerine artık biliyorsunuz ki beğeni atabiliyoruz. Süper beğeni de beğeni tuşuna basılı tuttuğumuz zaman devreye girecek. Böylece içerik üreticisine gönderiyi gerçekten beğendiğinizi gösterebilmiş olacaksınız. Yalnız belirtmekte fayda var. Özelliği günde sadece bir kez kullanabileceksiniz. TikTok kliplerine özel küçük resim ekleyebilme özelliği geliyor. Bu özellikle birlikte Reels videolarının içinden bir sahne seçmenin yanı sıra fotoğraf da ekleme seçeneği geldi. Bu şekilde videonun içinden bir sahne seçme zorunluluğu ortadan kalkmış oldu. Dilerseniz çarpıcı bir fotoğraf veya bir kapak resmiyle de içeriğinizi paylaşabileceksiniz. Ayrıca TikTok klipleri indirebilme seçeneklerini de güncelliyor. Akışta gördüğünüz herhangi bir videoyu filigransız bir şekilde paylaşabileceksiniz. Bu sayede akışta gördüğünüz bir videoyu ya cihazınıza filigranlı indirmek zorundasınız veya başka bir platformda filigransız paylaşabileceksiniz. Peki bu bize ne sağlayacak? Biliyorsunuz ki filigranlı videolar Instagram ve YouTube gibi mecralarda erişim kısıtlamalarına veya hatta engellemelerine kadar gidebiliyor. Yani farklı bir platformda farklı bir etiketle, farklı bir platformun logosuyla paylaşmaya doğal olarak pek de müsaade etmiyorlar. Bu sayede TikTok'a yüklediğiniz bir videoyu filigransız bir şekilde diğer hesaplarda da diğer mecralarda da paylaşabileceksiniz. Ancak dediğim gibi bunun için öncelikle videoyu TikTok'a yüklemiş olmanız lazım. Biliyorsunuz ki önceden TikTok filigransız bir şekilde indirilmesine izin veriyordu bu videoları, ancak kendi efektlerinin, kendi platforma özel efektlerin ve özelliklerin kullanılmaması için kendi çapında bir önlem almış durumda. Peki filigransız bir şekilde paylaşabilmek için tek seçenek bu mu? Elbette hayır. CapCut ve diğer uygulamalardan videolarınızı yapıp, içeriklerinizi üretip Aynı içeriği diğer mecralarda paylaşarak kendinize filigransız bir şekilde paylaşabilirsiniz. Temmuz ayındaki gelişmeler bu şekildeydi. Bakalım Ağustos ayındaki gelişmeler nasıl olacak? Güncellemeler, yeni haberlerimiz nasıl olacak? Bunun için kanal bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca video hakkında yorumlarınızı, önerilerinizi de yorumlara bekliyorum. İzlediğiniz için teşekkürler.